Biz bildiğiniz gibi Ocak ayı başında bir kapalıçarşı çalıştayı düzenledik İstanbul Ticaret Odası'nda. Bundan önceki yapılan e, çalıştaylar da vardı. E, en son yapılan çalıştayda ortaya çıkan sonuç şu. E, geçtiğimiz dönemde e, bir sorun olarak var olan e, kapalı çarşının e, restitüsyon e, çalışmasının yapılmamasıydı. E, restitüsyon çalışmasından e, ile ilgili yapılan e, şeyler, çalışmalar e, bu projenin e, tamamlanması ile ilgili önemli bir aşamanın e, tamamlanması anlamına geliyor. Bundan sonraki süreç e, burada restorasyon çalışmalarının da e, hızlanması ve yerine gelmesi. Burada da e, sizin de demin söylediğiniz gibi e, oradaki mülk sahiplerini, e, be, belediyeyi, e, Turizm e, Bakanlığı'nı ve belki de hükümeti ilgilendiren e, boyutları da var. Bu tek başına oradaki mülk sahiplerinin e, buraya restorasyonla ilgili e, gayret ve emeklerini koymaları, paralarını koymalarıyla çözülecek bir durum değil. İşbirliği ve el birliğiyle e, dünya e, kültür değeri olarak, Türkiye'nin değil, dünyanın kültür değeri, varlığı olarak e, bahsedilen bu müstesna mekanın e, sağlıklı yapısına ulaştırılması için bütün kurumların, bütün birimlerin el birliği vermesi gereken bir konu. E, bu konuda esnafların, mülk sahiplerinin yalnız bırakılması doğru değil. Zaten tek başlarına onların çözmesi imkanı da yok. E, dolayısıyla ilgili kurumların ve birimlerin e, tamamının işbirliği yaparak çözebileceği bir alan. E, tabii ki e, bir başka gelişme de şu, e, kapalıçarşı yönetimi ile ilgili olarak. E, bundan önce bir deprem yasası ile ilgili çıkan bir kanunla da e, kanunun içerisi, içeriğine de e, içeriğine dahil edilerek çıkarılan kapalıçarşı yasasına da göre e, burada e, yönetimin mülk sahipleri tarafından oluşturulması ve kat e, mülkiyeti yasasına uygun ve benzer e, e, kararlar alabilme e, özelliğinin buradaki yasayla tanınmasıyla e, kat maliklerinin, mülk sahiplerinin kolayca karar verip e, uygulamalarına iştirak ederek sorunları çözmesi. Bir yapı ne kadar mükemmel olursa olsun ona ulaşımla ilgili sıkıntıları varsa o e, güncelliğini Veya fonksiyonunu yerine getiremez. Kapalı Çarşı'nın güncel ve fonksiyonlu nel yapısını yürütebilmesi, hayatiyetini yürütebilmesi için ona ulaşım arterlerinin de açık olması ve otopark fırsatlarının, altyapısının da hazırlanması gerekiyor. Biz İTO olarak bu çalıştaydan önemli sonuçlar çıkardık. Ortak bildiri yayınladık. İlgili kurumlara bunlar gönderildi. İnşallah bu sürece katkımız diğer faaliyetlerimizde devam edecek.